Kendime öyle kızıyorum ki. Hayatımızdaki bütün mesuliyetleri senin omuzlarına bıraktım. Sana destek olmak yerine daha da üzülmene sebep oldum. Özür dilerim abla. Seni bir daha hiç üzmeyeceğim. Söz veriyorum. Hoş geldiniz Ferit amca.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ayşe kızım, gel seninle biraz yürüyüşe çıkalım. Sohbet ederiz.
Sağ olun. İnanın hiç halim yok.
Evladım, böyle düşüne düşüne kendini beyhude yoruyorsun. Her şey olacağına varır.
Ne olacak şimdi Ferit amca? Nevzat abim çok uzun süre yatar mı içeride?
Yok canım, olur mu öyle şey? Bugün öğleden sonra kaymakamı ziyarete gideceğim. Nevzat'ın mahkemeye sevkini geciktirsin. Biz de bu süre içinde kuvvetli bir müdafaaname hazırlatırız.
Peki bu işe yarar mı?
Yaramaz olur mu? Bir olanla ölüme çare yoktur. Mutlaka bir hal yolu bulacağız. Sen hiç meraklanma. Hadi şöyle gül biraz. <laughs>
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk Safiye anne.
Hayrola Yunus? Mesain bitti mi?
Yok, Ayşe'ye bakmıştım da evde mi?
İçeride. Bir mesele mi var?
Kumandan onunla görüşmek istiyor.
Mühim bir şey mi acaba?
Ne oldu Yunus?
Ayşe müsaitsen karargaha gidelim. Kumandan Nevzat Teğmen'le konuştu, sonra da seni çağırmamı söyledi.
Nevzat belki ifade vermiştir. Yüzbaşı bize yardımcı olacağını söz vermişti. Yüzü nasıldı? Keyifli miydi?
Her zamanki hali işte, ciddi.
Ee, hadi bakalım. Belki de hayırlı bir haberdir.
Allah'ım sen güldür şu kızın yüzünü.
Üzülme Safiye Hanım. Yüzbaşı yardım edeceğim dediyse eder.
Yunus evladım, Şahin Yüzbaşı ile görüşecektik. Mühim bir mesele. Nasılsın Ayşe kızım?
İyiyim Kemal dayı.
Kemal dayı az biraz bekle. Kumandan Ayşe Hanım'la görüşecek, sonra sizi içeri alırız, olur mu?
İyi ya, tamam.
Tamam, isterseniz çay ocağında bekleyin. İbrahim, misafirlerimize ıhlamur ikram edin.
Buyurun. Baş üstüne çavuşum.
Tamam. Hadi.
Buyurun beni takip edin.
Gir.
Beni çağırtmışsınız.
Sen çıkabilirsin çavuş.
Mühim bir mesele mi var yüzbaşı?
Sizi nişanlınızla görüştüreceğim Ayşe Hanım.
Çok teşekkür ederim yüzbaşı. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Yüzbaşı, sizi gücendirecek bir şey mi yaptım?
Yok, hayır.
Yüzüme bakmıyorsunuz. Bana kızgın mısınız?
Size değil. Nişanlınız. Saçma sapan bir kıskançlık içinde. Bakın. Sizinle bu mevzuyu konuşmak benim için çok zor. Onur kırıcı, alçaltıcı bir vaziyet. Nevzat akli melekelerini kaybetmiş gibi. Beni dinlemiyor, anlamak istemiyor. Sizinle aramızda... Gidin ve onunla konuşun. Böyle bir şeyin olmadığını, olamayacağını anlatın.
O gün anlatmaya çalıştım. Ama beni dinlemedi.
Kabahatliyim. Evet. Ama inanın kötü bir niyetim yoktu. İzah etmeme izin verse bunu kendisi de anlayacak ama... Serbest kalması için bir ifade hazırlatacağım. Lütfen o ifadeyi imzalamasını sağlayın.
Kabul etmez.
Etmeli. Allah aşkına. O ifadeyi imzalatın ve bir an önce çıksın içeriden. Herkes için en iyisi bu.
Nevzat. Konuşmayacak mısın benimle?
Ayşe git. Kalbini kırmak istemiyorum.
Kalbimi kırmak istemiyor musun? Kalbimi çoktan kırdın Nevzat. Gururumu parça parça ettin.
Bu eller değil mi? Seni, sıcaklığını her an yüreğimde hissettiğim bu ellerdi değil mi? Bu ellerdi değil mi?
Nevzat. Bunu bize yapma. Anlamadan, dinlemeden yalvarırım.
Neyi dinleyeceğim Ayşe? Bunu nasıl izah olur ki? Ben ikinizi orada öyle görünce...
Ben orada öldüm Ayşe. Hayatım sona erdi. İkimiz için kurduğum hayaller, güzellikler, her şey bitti.
Nevzat.
Saçına dokundu mu? Ha? Ya yüzüne? Hı? Ha? Yüzüne de dokundu mu? Ha? O güzel gözlerine de baktı mı benim gibi uzun uzun, ha?
Hayır.
Cevap ver!
Ayşe Hanım. Ayşe Hanım durun.
Bırakın lütfen.
Ayşe Hanım. İyi değilsiniz. Sizden tekrar özür dilerim Ayşe Hanım. İşlerin bu raddeye gelmesini inanın hiç istemezdim.
Biliyorum yüzbaşı.
İfadeyi imzalayacak mı?
Dinlemedi ki.
Bunca yıllık askerim. Böyle inatçı adam görmedim. Kendini bile isteye uçuruma atacak. Ayşe Hanım, bilmeniz gereken bir mesele var. Fakat size anlatmak hususunda mütereddidim.
Nedir yüzbaşı? Nevzat'la mı ilgili?
Daha çok hastaneye getirilen Emine Hanım'la ilgili. O hanım Peçeli Efe'ymiş.
Peçeli Efe mi?
Hı hı.
Yani Nevzat aylardır o kadınla mı birlikteymiş?
Maalesef, üzgünüm.
Ona teslim olması için yalvardım. Ama beni dinlemedi. Ve o kadının hayatını kurtarmak için teslim olabildi.
Bunları benimle paylaşmayın isterseniz. Zannedersem kervan soygununu başka birileri yapmış. Peçeli Efe kılığına girerek. Çünkü siz soygun haberini getirdiğinizde Emine Hanım şu an tam sizin oturduğunuz yerde oturmaktaydı.
Neyse, ben gitsem iyi olacak.
Size refakat edeyim.
Lüzum yok. Ben iyiyim. Hiç olmadığım kadar. Size iyi mesailer.